Demon Bluff. Bu bir bulmaca oyunu. There is one evil among all characters, find it and kill it. Bir tane devil var, evil var. Onu bulup yok etmemiz gerekiyor. Bir Enlightened diye bir karakter varmış. Yani aydınlanmış gibi bir şey bu. Resimden görüldüğü üzere. Learn if closest evil to me is clockwise or counterclockwise. Yani saat yönünde mi değil mi? Bunun hakkında bilgi veriyormuş. Bu ne? Confessor. If I'm evil or corrupted, I am dizzy. Peki. Game Crafter. Learn one good character. Bir good karakteri açıklıyormuş bu. Bu neymiş? Kaç tane evil characters I'm adjacent to. Yani bitişiğinde kaç tane evil olduğunu söylüyor. Bu da şeytanın ta kendisi. Kötünün kendisi yani. Okey. Tamam. Closest evil is clockwise. Bu tarafında diyor. En yakın olandan bahsediyor ama. Ama bunun biz doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Şimdi amacımız burada şeytanı bulmak. Yani şey, kötü karakteri bulmak. Yani. Learn how many evil characters I'm adjacent to. One evil adjacent to me. Tamam. Yani bitişiklerinden birinin evil olduğunu, kötü olduğunu söylüyor. If I'm evil or corrupted, I'm dizzy. Bu direkt şey o zaman. Açalım şunları da. Ben iyiyim diyor. Two is good diyor bu da. Allah razı olsun. Bu I am dizzy diyorsa bu direkt şey mi yani? In this mode you can kill. Tamam ya. Evet, öldürebilirsin diyor. Kolay oldu. Kolay oldu ama zorlaşacak. Yeni karakterler geldi. Learn a good character. Tamam, medium. Resimlerine şöyle bir bakalım. Bu hayaletlerle falan oynayan bir şey. Bir de yargıç varmış. Oyunun içinde görelim bunların ne olduğunu. Hadi birden sırayla açayım. Bir yargıç karakteri. Bu da birine tıkladığımızda onun yalan söyleyip söylemediğini ortaya çıkarıyor. Bu diyor ki iki kart ötedeyim diyor en yakın olan kötüden. Zaten şu sol üstünde bak oklar çıkıyor. Mouse'la gösteremiyorum. Gidince kapanıyor çünkü. Onların birinin evil olduğunu söylüyor. Peki ama yalan söylüyor olabilir bunların her biri işte. Olay orada karışıyor. Learn one good character. One is good. Game crafter. Birin iyi olduğunu söylüyor. Tamam. Şöyle bir açalım hepsini. Ha, hepsi çıkıyor zaten. Direkt üstüne gitmeme de gerek yok. 3 gerçek bir game crafter diyor. Bu bunu doğruluyor. Bu bunu doğruluyor. Bir tane evil var şu anda. Bu bitişiğimde bir tane evil var diyor. O zaman aslında bunu judge'layabiliriz. Çünkü bunlar birbirlerini doğruladı. Bunlar, bu üçü doğru olmalı yani. Bu üçü bağlı gibiler şu an. Bir de bir yazma modu var galiba. Enter draw modu. Aynen. Şu üçü birbirine bağlılar. En yakın evil'dan iki kart uzaklıktayım diyor. Aa, bir dakika. Ama bu yalan söylüyorsa bu kötü, hem bu da kötü olmalı o zaman. Yani ikisi birden kötü olamaz. O zaman bu mu evil? Ama bu da bir tane diyor bitişiğimde var diyor. O zaman bu doğru söylüyorsa o zaman bu evil. Aynen.
Şeyin bir önemi var mı? Judge'la yapmanın ya da judge'sız yapmanın. Will it save? Arkadaşım. Ya yapıyoruz bu işi ya. Wretch. Wretch gariban demekmiş. Zaten görüntüden de belli oluyor. Diğer karakterleri evil görünürüm diyor. Bu da. Learn three characters, only one is evil. Üç karakteri öğren, bir tanesi kötü diyor. Peki oyun içinde görelim yine. Kart sayısı arttı bu arada. Tamam. Hepsini açalım ya. Enlightened. Şimdi bu en yakın evil eşit uzaklıkta diyor. Equidistant, yani hem buradan hem buradan eşit olmalı o zaman uzaklığı. Yani 2, 3, 2, 3. Ya şu ya şu o zaman. Evil diyor bu. Tamam. 5 is good diyor. Peki 3 gerçek bir medium diyor bu da. Kendine mi söylüyor? Bu ne ya? <laughs> Peki bu ne? Beyinler yanmaya başladı. 7 kart çok fazla ya. Seven is a real judge. Tamam. Bu da 7'yi doğruluyor. Çizelim mi bundan? Bu bunu doğruluyor. Bu kendini doğruluyor. Bu 5'i doğruluyor. Karman çorman bir şey oldu. Bu ne? Bir kart uzaklıktayım diyor en yakın evil'dan. Ama şimdi bu evil olarak göründüğü için gariban, garibanı görüyor bu. Outcast ve good'muş bu. Şimdi burada şöyle bir durum oluştu. Bu enlightened, bu ya da bu evil diyor. Bu evil değil gibi görünüyor. Çünkü gerçekten yakındaki şeytanı gösteriyor. Bu 7'yi doğruluyor. Judge'ın özelliğini kullanabilirim. Judge'la Enlightened doğruyu söylüyor diyor. Peki bu doğruyu söylüyor mu? Yani medium burada. Bu bunu doğru olduğunu söylüyor. Bu şeytansa, kötüyse mesela bu ve bu doğru söylüyor demektir. Ama bu kötüyse bu da kötü olmalı. Olmaz yani. Ama bu bir doğruyu söylüyor diyor. O zaman bu üçü de doğruysa o zaman bu hatalı olmalı. Ama bu kötüyse bu da kötü olmalı. E bizde iki tane kötü yok şu anda. Peki bu kötüyse bu da kötü olmalı ama o zaman. Bu kötü olsa en yakın diyenler evet. Bunda sorun var. Aha, buldum. Karışıktı ama. Güzel. Fena beyin yakıyor oyun ya. Gerçekten beynimin içinde bazı damarların böyle kasıldığını hissediyorum yani şu an. Twin Minion. Yeni bir kötü geldi herhalde. İkinci şey geldi. Jester. Pick three characters, learn how many them are evil. Peki oyun içinde görelim. Aç, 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 aç. Hop. Ben iyiyim diyor.
Şimdi bu mesela iyi. İyiyim diyorsa iyi bu. İtirafçı. 3 kart uzaklıktayım diyor. Oklar gösteriyordu. Bunlardan birine kötü diyor. Bu iki good diyor. Şöyle hemen çizelim yine birbirlerini destekleyenleri. Bu bunu doğru olduğunu söylüyor. Şöyle tik atalım buna. Aslında burada bir şey belirlemek lazım. Bir strateji yapmak lazım. Bu ne? Ha, bu şeytan diye görünüyor. Bu ne? 6 hunter diyor. Ha, 6 dürüst diyor. Tamam, biz dürüstlere doğru şöyle dürüst denenlere şöyle ok çizelim. Bu diyor ki ya oklar daha mı çok kafa karıştırıyor acaba? I am good diyor. Tamam. Bu ne diyor? Bu da eşit uzaklıkta diyor. İki tane evil var bu arada. Yani bu doğru söylüyorsa mesela bununla bu evil, bununla bu evil ya da bununla bu evil. Bu ikisi evil olamaz. Şu evil olamıyor çünkü. Bu outcast ve good karakter. Bunların içinde olabilir evil. Şimdi bu bunu doğruluyor. Bu three cards away from closest evil. Ama bu ikisi dürüstse o zaman şunlar diyorum ben. Bu yalan söylemiş olacak. Ama bu iyiyim diyor. Closest evil is equidistance'a yani şu ikisi ya da şu ikisi olmalı. Ama şimdi bu kötüyse tamam mı? İki de kötü demektir. Ha, iki kötüyse bu söylediği yalan olmalı. Bunu bir deneyip görelim ya. Sanırım öldürdüğümüzde doğruyu söylüyorlar artık. Ama zaten belli. Lose if you execute me. Tamam. Öldürmem seni o zaman. Knight. O Knight kız yapmaları tatlı olmuş. Şimdi açıl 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 açıl. Hop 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 hop. Tamam. 8 iyi. 1 2 4'ten biri diyor. Bitişiğimde yoklar diyor. Bu iyiyim diyor. Jester neydi? 3 karakter seç. Kaç tanesinin evil olduğunu öğren diyor. Şimdi bak 1 2 4'ü seçersem mesela eğer bir tane evil demezse bunun evil olduğunu anlarım ya da bu, ama bu da yalan söylüyor olabilir her zaman. Şimdi 7 evil olarak görünüyor. 1 2 4. Closest evil is counterclockwise. Bu dürüst gibi görünüyor. Is good diyor. Bu ikisi beraber dürüst gibi görünüyorlar. Seni niye execute edeyim ya? Onu anlamadım. 1 2 4. Ya bu çok işime yaramadı. Bu iyi. No evils adjacent to me. Bu da iyi ise Jester kötü olabilir mi? Şimdi Jester'ı kullanalım denemek için. Mesela şöyle seçsem ve bir demezse şunu seçeyim. Şu üçünü seçeyim. Hiç evil yok desin. Mesela öyle bir şey bekliyorum. Bu Bomb Raider da execute olamıyor sanırım. Şey olamıyor. Evil olamıyor. Şimdi karar veremedim ya. Jester bana şey gibi geliyor. Diğer hepsi doğru gibi geliyor. Bu no evils adjacent to me diyor.
Ha, bir dakika, bu dürüstse Lover, evet, 1 2, şimdi 1 ile 2 değil, o zaman 4 olmalı. Kötü. Şimdi ben o zaman Jester'la bence 4 numara Lover. Peki bunu garantilemek için Jester'a ben hep iyi olduğunu düşündüklerimi seçtireceğim. <laughs> There are three evil dedi. <laughs> Yani <laughs> bu kadar da olmaz yani. I lie and disguise. Disguise da şekil değiştirmek demek. Bilmeyenler için söylemiş olalım. Burada diğeri de lover. Nasıl? O zaman Empress'miş. Peki bunu nasıl anlayacaktım ki? Nasıl anlayabilirdim? Bir dakika. Şimdi 8 is good diyor bu. Bunu doğru olduğunu söylüyor. Ki öyle olması gerekiyor. Ha, bu zaten bunu görüyor. Wretch'i görüyor. Yani buralara uzanamaz. Empress bu ne diyordu ki? Aa, ama bir dakika, nasıl olacak? Bu Bomb Raider'dı. The judge sentenced him once courtroom is still under reconstruction. Peki bunun evil olabildiğini öğrendik fakat beni execute edersen ölürsün diyordu. Peki hızlıca restart atalım. Ne bu? Şeyleri mi değiştirebiliyorum? Ha yok. Gösteriyor. İçerideki tüm karakterleri. Ben iyiyim diyor. Bir iyi diyor. Bir kim? Judge. Ha, bu gerçek bir Bomb Raider değilse sorun yok kesmemizde. Şimdi anlaşıldı çünkü bak. A real Bomb Raider diyor. Yani evil'sa bunu kestiğimizde patlamıyor. Gerçekse bunu kestiğimizde direkt ölüyoruz. Az önce hata yapmamıza rağmen 5 canımız gitmişti. Ha, bir de aşağıda bir daha şeyimiz var. Run'ın takibi için 4 canımız varmış. 3 canımız kaldı. Tamam, onlar çok önemli değil. Bu ne? Oracle. When hovered over, you'll see information like bluffs used by killed characters, info from previous days or order which cards are revealed. Şu an bir işimize yaramıyor onlar. Peki bakalım, Jester var. Bir iyi diyor. Bir tamam. Counterclockwise diyor. Bu doğru söylüyor gibi görünüyor. 6 gerçek bir Bomb Raider diyor. Şimdi Jester'ı kullanacağız. Judge'ı da kullanacağız. Judge'la Jester'ı da şey yapabilirim. Judge'la buna bakabilirim. Judge'la buraya bakabilirim. Learn if they are lying. Judge'la Medium'a bakasım var.
Yalan söylüyor diyor. Şimdi bu güzel oldu. Bu diyor ki bu iyi diyor. Bu diyor ki bu yalan söylüyor. <laughs> Bunun suratı böyle miydi az önce de? <laughs> Sanki şimdi oldu gibi. Şimdi bu yalan söylüyor diyor. Eğer Judge yalancıysa Judge'i kesersem bunu da kesmem lazım. Yani bu ikisi bitişik demektir. Şimdi Jester'ı kullanalım. Buna bakacağız. Buna bakacağız. Bir de şuna bakalım. There are zero evils diyor. Bir dakika. Şimdi bir dakika. Bu da değil diyor. Bu da değil diyor. Peki bu yalan söylüyorsa bunların da yalan söylüyor olması lazım. Ve o zaman 3 tane kötü oluyor. O zaman bu yalan söylemiyor. Bunlar da dürüstler. O zaman bu yalan söylüyor. Peki bunu bir deneyelim. Yes. Peki bir dakika. Bu baştan da mı böyle diyordu? Bu değişti mi? Baştan da böyle diyordu. O zaman bu da. Diğeri de bu. Yes. Güzel. Village is safe. Yani biraz karışık bir oyun. Ama zaten eğlencesi de karışık olmasından geliyor. Bilmiyorum, ben çok hoşuma gitti yani bu karmaşa. Resmen şey gibi. Düğüm olmuş bir ipi çözmeye çalışıyormuş gibi hissediyorum yani. Peki daha fazla karaktere <laughs> dayanabilecek miyim? <laughs> Oyun zorlaşmaya başladı. You cannot reveal the last card. Tamam. Scout. Oyun içinde görelim bunları. Aç aç aç. Aha. Niye açamadım? Cannot reveal. Something is blocking me. Kim blokluyor? Kim blokluyor seni? Witch mi? Witch is two cards away from closest evil. Witch mi var oyunda? Witch. Witch diye bir şey mi geldi? You cannot reveal the last card. Ha, tamam. İçeridekilerden bir tanesi cadı ve son kartı açmamı engelliyor. Aa, o zaman böyle hızlı açamayız. Ben bütün kartları açabiliyoruz diye çat çut açıyordum. Tamam, güzel. Scout, gözcü. Diyor ki cadı en yakın evil'dan iki kart uzakta diyor. Şimdi bir dakika, cadı da evil değil mi? Cadı da evil. Evil minion.
Tamam, bir cadı var, bir de ayrıca Evil da var. Evil ile cadı arasında iki kart var diyor. Yani ama hangisinin cadı olduğunu bilmiyorum şu anda. Şu da olabilir bu arada. Learn how far from me is the nearest evil. Ha, şey yukarı başladı ya. I'm one card away from the closest evil. Tamam, bir kart uzaklıktayım diyor. Twin minion is two cards away from closest evil. Yani kötülerden biri en yakın kötüden iki kart uzaklıkta diyor. Şimdi bununla bu birbirlerini doğruluyorlar bak. Witch iki kart uzakta diyor. Bu da iki kart uzakta diyor Evil'la. Yani Evil ile Witch'in arasında iki kart var. Şimdi bu ikisinin birbirini doğrulaması güzel oldu. Bu iyiyim diyor. Burada bir Knight var. I can't die. Bu anlamıyorum. Ama bu da yalan söylüyor olabilir yani. Değil mi? Evil olabilir bu da. Learn one good character. Eight is good diyor bu da. Eight kim? Ya öf. Bomboş. Peki şimdi iki kart varsa aralarında bir, iki, ama bunlar iyi gibi görünüyorlar. Two cards away from closest evil. O zaman bu ikisi olabilir. Bu yalan söylemiş olur. Bu da yalan söylüyor olur. Bence bunlar değilmiş. Aa, ölüyorum. Burayı bilemiyoruz tabii ki. Bir dakika. Bu değilse, bu doğru söylüyorsa ya bu ya bu evil. Beynim durdu. Beynim durdu. Aa, burada bunun hakkında hiçbir şey yapamıyorum zaten. Bu şeyse, bu kötüyse aralarında iki kart yok demektir. Farklı bir şey var. Ama hiç bilemiyorum ki bu kötü olamaz mı? Witch is two cards away from closest evil diyor. O zaman bu ikisi yalan söylüyor diyeceğim. O da olamaz. Çünkü bunlar gerçekten birbirlerinin iki kart uzaklıktalar. O zaman bu ikisi dürüst olmalı yani. Peki bu yalan söylüyorsa diğeri de bu olmalı. Bu yalan söylüyorsa 8 iyi değil demektir. Bu da şey olmalı. Bunu ben çözemedim ya. Ama bunlar doğru söylüyorlar. Witch is two cards away from closest evil. Doğru işte, bir iki kart uzaklıkta. Twin minion is two cards away from closest evil. Bu bölümde bir hata vardı bence ya. Peki. Counterclockwise diyor. Judge güzel. Hunter. Two cards away from closest evil diyor. Onu açalım o zaman. 2, 6 ya da 5 evil diyor. 2, 6 ya da 5. 2'yi bir açalım. Eşit uzaklıkta diyor en yakın şey tamam. En yakın kötü. Şunu açalım. One evil adjacent to me diyor. Bu ikisi doğruluyor eğer buysa. Judge'ı kullanalım burada. Bu da buna yalan söylüyor diyor. O zaman ben bunu keseceğim. Peki 2, 5, 6'dan biri evil değil o zaman. Bunu mu anlamalıyım? Yani bu da evil değil. Eşit uzaklıktaysa bu da evil olmalı. <laughs> Bu sefer de kolay denk geldi. Ba. Bu neymiş ya? One fake outcast is added to the deck view. Açalım. Knight. Boş. Jester güzel. Nerede diyor? Bu tarafta diyor. Peki buradan devam ettim. Bomb Raider. Minion is three cards away from closest evil. Sanki böyle yavaş okuyunca <laughs> çok anlaşılıyor değil mi? Minion 3 kart uzaklıktaymış. Ya burada bir minion diyor. Closest evil diyor. Bir de bağ var. One fake outcast is added to the deck view. Witch yoksa hepsini açabileceğim yine bu arada. Evet, witch yok. 5 is good diyor. 5 is good diyor. Bu bu tarafta diyor. Şunu kesesim var benim. Minion'la arasında 3 uzaklık var diyor. Aha, bu ilginç. Dibimde var diyor bir tane. Bitişiğimde var diyor. Jester'ımız var. Jester'ı kullanacağım. Ama nasıl kullanacağım? Bu bu tarafta diyor. Benim buna güvenesim var. Çünkü şu şeyden dolayı şu diyor ya, bir tane fake outcast eklendi diyor. Yani fake outcast bu işte. Sarı karakter. Bu fake herhalde. Fake. Eğer o varsa içeride. Ama bir dakika. Bu da diyor ki minion var diyor. Minion is three cards away from the closest evil. Olan içeride minion var diyor. Şey olamaz mı? Budur. Kötülerin biri budur. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Diğeri de budur. Olabilir ha. Bak bu da bu tarafı gösteriyor. 5 iyi diyor bu da. Bu ikisi birbirini doğruluyor. Jester'ı seçtik. Bunu seçtik. Bunu seçtik. Bir de Scout seçtik. Zero Evils diyor abi. Bu ne? Bu ne? Paramparça oldu benim. Benim paramparça oldu. 1, 3, 4'ün hiçbiri hain değil diyor.
Şimdi bu yalan söylüyorsa bunların üçünden biri yalan söylüyor olmalı. Bu ikisi olabilir. Neden olmasın ki? Şimdi burada denemek zorundayım. Peki neyi deneyelim? Bana Jester gibi geliyor. Jester'a yazık oldu. Bize de biraz yazık oldu. O zaman tamam, şunu öğrenmiş olduk. 1, 3 ve 4 değil. Bu ikisi birbirine doğruluyorlar. Bu ikisi de olabilir. Bu ikisi de olabilir. Şu an bir şey yok ki. Bir dakika ya. Çok hızlı oynuyorum. Acele ediyorum ya. Burada bir sürü bilgi var. Ama bir dakika. Bu evil değil bak. Bu önemli. Bu evil değilse ya bu ya bu. Bu önemli bak. Ya bu ya bu. Buysa evil. Bu da evil. 5 is good diyor. 5 is not good o zaman. Bu da evil. Minion is 3 cards away from closest evil. Minion is 3 cards away from closest evil. Yani iki evil arasında 3 kart var. 3 cards away dediği 1, 2, 3. Bunu da anlayamıyorum ya. Acaba arada 3 kart var. Dördüncü kart mı yoksa üçüncü kart mı böyle buradan saydığında? Ya bu ya bu. Bir kere kesinlikle hain. Bu hainse closest evil bu tarafta olmalı. 3 uzaklıkta bir de bu var. Bu evil hem bu hem bu olamaz. Çünkü bu bu tarafta diyor en yakın. Bu doğru söylüyor olur. Bu evil'sa. Bu evil'sa bu da olamaz. Böyle de olamazlar. Bu evil olsa bu olsa yine olmuyor. O zaman bu evil bir de bu evil. Artık mahvoldum. Of. Çözdüm ama yani. Bir dakika şimdi one fake outcast is added to the deck view diyor. Kim fake outcast? Anlamadım bunu. Bu fake değil. Anlaşılmadı sir. O Witcher. Bu ne? Knitter. Örgücü mü? <laughs> Tamam, bunları oyun içinde öğreniriz yine. Bir evil var diyor. Peki neyi düşünüyorum ki? Knight, Confessor, Bomb Raider, Judge, Confessor. Aha. Witch var. I'm dizzy mi? Direkt gitti. Neo Cortex de burada. Learn how far I am. Closest Corruption karakter. Bakalım. Bard. Neymiş bu? En yakın corrupted ama corrupted ne? Characters will lie and their ability will not work. Corrupted'la evil farklı mı yani? Şunlar mı corrupted? Yo.
Corrupted karakterler yalan söyleyecekmiş ve yetenekleri çalışmayacakmış. Bir uzaklıktayım diyor. Hadi bunları açalım. Bu corrupted görüyor olabilir bunu. Buradan bir şey çıkmadı. Bir good diyor. Bir gerçek diyor. En yakından bir uzaktayım diyor. Bitişiğimde hiç yok diyor. Bir dakika, bu gitti. Ya da bu mu gitti yoksa? Şimdi bu doğru söylüyor muhtemelen. Bir Lover'ı alalım çünkü Wretch'i evil olarak görüyor olması lazım. Evet. Geçmiş olsun. Bağ'a geçmiş olsun. Bu doğru söylüyor oldu. One is a real bard. Bunlar da doğru söylüyor o zaman. O zaman bunlardan bir tanesi. Çünkü bir tane kaldı. Şu böyle ikili olamaz. Bu zaten doğru söylüyor, anlaşıldı. Böyle de ikili olamaz. Ya bu üçü doğru olmalı. Ya bu ya bu kötü. Şimdi bu kötü olabiliyor mu? Onu göremedik. Ama şu an bir tane fazla canım olduğu için denemiş olalım. Bu kötü değilmiş. Buradaymış Şahin. Poisoner. One adjacent villager is corrupted if possible. Bard corrupted'mış. Ama doğru söylüyor bu. Ha bir dakika, corrupted karakterden bir uzaklıktayım diyor. Hayır, yalan söylüyor işte. Tamam. Biz onu yanlış anlayıp çözdük yine de. İki karakter seç. Evil mı bir tanesi öğren. Falcı. Bu ne? Oracle. Bu da kahin. Aslında yani benzer işler. Bu talih okuyucusu gibi bir şey. Bu da kahin. Peki. Learn ne? Bunları oyun içinde bakalım. Şimdi hadi başlayalım buradan. Neymiş? İki karakter seç. Bir tanesi kötüyse öğren. If any of them is evil. Ha, herhangi birisi kötüyse öğren diyor. Ba is en yakın kötüden bir uzaklıkta diyor. 2, 3, 7. 2, 3, 7. Ben bir tanesi evil diyor. Twin minion is three cards away from closest evil. Judge çıktı. Şunların hangisini açalım? Ya da burada bir oyun yapalım mı açmadan önce? Belki Witch vardır. İkisini birden açamayacağız belki. Jester ve Judge geldi. Fortune Teller var. Oynayacak çok şey var burada ya. Oo. Burada 3 tane yetenek var. Şimdi 2, 3, 4'ten bir tanesi evil diyor. 2, pardon 2, 3, 7. 2, 3, 7. Bunları kullanmak çok zor. Ba one card away from closest evil. Yani bunu nasıl test edebilirim ki? Bu konuda bir şey söyleyemem. Bunu da Jester'ı kullansam Jester'la şunu test edebilirim. Şimdi 2, 3 ve 7 Jester'la kendisini seçebiliyor muyum acaba? Onu da görmek lazım. Eğer 1 derse bu ikisi birbirini doğrulamış olacak. Bu da diyor ki iki karakter seç. Any of them is evil. Öğren diyor. Ben burada Jester'ı seçmek istiyorum ve Judge'ı seçmek istiyorum bununla.
Çünkü is 3 or 7 evil false. Tamam. İkisi de hain değil diyor bu. Şimdi bunun dediği doğruysa bu hain olmalı. Buna göre. Hem bu hem bu doğruysa bu hain olmalı. Bu doğruysa zaten buradan bayağı bir şey çıkarırız. Judge'dan. Judge'la da bunu test edelim. Bu da bunu doğruluyor. Bunlar birbirlerini doğruladılar. Bunların birini açacağım artık. Daha fazla bilgi gelsin. Bunu açabiliyor muyum? Evet, tamam, hiç yokmuş. Ben de açamayacağım o kadar şartlanmışım ki. Bu dördü doğruluyor. Şimdi Jester'la şöyle bakalım. Buna, buna ve buna bakalım. Bir tane evil var diyor. Aa, bu olabilir mi? Bu. Scout'lar. 2, 3, 7. 2, 2, 3, 7. Den biri evil. Bu tutuyor. Bu tutuyor. Bu tutuyor. Bu tutuyor. Bu da tutuyor. Yes. Güzel. Evet. Bu videoyu burada bırakalım. Yani size de tavsiye ederim. Bence bayağı eğlenceli bir oyun. Hem İngilizce de geliştirici bir yandan. Bayağı düşündürüyor ya. Bayağı heyecanlı yani. Ve açılacak daha da kartlar var galiba. Onları da böyle bir next diyeyim bakayım kart açılacak mı? Aynen, yeni kartlar geldi. Bunlar nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Onlara da önümüzdeki videoda bakabiliriz. Hoşçakalın.